Selamlar, sevgiler, saygılar. Evet arkadaşlar. Oyun dört karttan oluşsaydı neler olurdu görüyoruz. Yani sekiz kart değil de dört kart döngü. Evet. Bu arkadaş bir prenses koymuş. Bakalım neler yapacak. Elektro koymuş. dört kartı bakıyoruz neler var. Çok iyi prens. Bir tane daha. Ona vurdun, süpersin. Valkür almış. Sorun değil. Valkür. dört katı, kartına bakıyoruz şu an. Valkür, prenses. Prenses bizi sağa sola sağa sola koşturacak galiba. Anladığım kadarıyla. Elektro şey yapacak. Güzel, fena değil destesi. Habire elektroyla mücadele edeceğiz anlaşılan. <laughs> Oo, çok iyi vurduk bir tane. Evet. Biz ne kullanalım buna karşı? Şöyle sağ solu prensle gitsek. Bir şey yapabilir miyiz? Ha, bir de tomruk almış. Dördüncü kart olarak tomruk almış. Bir tane vurduk. Çok iyi. O bayağı vurduk. Bir tane değil. Bayağı prenses doldurdu. Şu prensesleri almamız lazım. Bir. Aldık birini. İkinciyi aldık. Üçüncüyü de alacağız. Kesinlikle alacağız. Çok iyi aldık. Şu an için öndeyiz. Sorun yok. Yanlış yere attı sanki. Aynen yanlış yere atmış. Sıkıntı yok. Haydi hop vurduk. Güzel. Çok iyi vurduk hem de. dokuz yüze kadar düşürdük. Kule orayı halleder. Güzel adamlar seçmişiz diye düşünüyorum. Ejderha koyalım bir tane de. Hadi bakalım. Al onu. Prensesi süpersin.
Bir koçbaşı daha yollayalım.
Çok iyi. İki tane yavru ejder olsun orada. Oo, maçı aldık. Aldık aldık kesinlikle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere diyecektim de bitmemiş maç. <laughs> Ha, son ana kadar mücadeleye devam diyorsun yani kardeşim. Şöyle koçbaşıyla şey beraber gitsin. Buradan bir koçbaşı gönderelim. İlla süre olarak yeneceğiz öyle mi? Daha sonrasında. Yo, maç uzattı bayağı bir. Güzel. Yendik. İzlediğiniz için sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.